Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda sizler için harika lokanta usulü kırmızı lahana turşusu hazırladım. Tarif birazdan bu kanalda sizlerle. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle Bir Tutam da İnci kanalında lokanta usulü lahana turşusu hazırlayacağız. Ben lahana turşusunu çok severim. Geçen yıl yapmıştım ve çok beğenilmişti. Bu yıl da tekrar yapacağım Allah izin verirse. Kışın vazgeçilmez bir garnitürü diyebiliriz lahana turşusuna. Bir adet orta boy lahanayı ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra ben dışını güzelce yıkadım. Dış yapraklarını da aldım. Tekrar bölüyorum. Ve tekrar böleceğim. Ve ince ince doğruyorum. İsterseniz bunu patates soyacağıyla da yapabilirsiniz. Fakat ben doğramanın daha güzel olduğunu düşündüğüm için bu şekilde doğruyorum. Ben lahanalarımı daha geniş bir kaba alacağım. Kabım küçük geldi. Şimdi lahanalarımı incecik güzel bir şekilde doğradım. Şunları alabilirim. Şuralarını alıp. Evet. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz serpeceğim. Şöyle. Daha sonra şöyle hafif onları harmanlayıp on beş dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Ben e, bu bir litrelik bir kavanoz, yarısına kadar elma sirkesi ya da üzüm sirkesi hiç fark etmez. Ben üzüm sirkesi kullandım. Sizler evlerinizde ne mevcutsa onu kullanabilirsiniz. Yarısına kadar sirke doldurdum. Yarısına kadar da oda sıcaklığında su ekledim. Ve ikisini birbiriyle karıştırdım. Bu şekilde dökeceğim kavanozlarımın içerisine. İki tane de kavanoz hazırladım kendime. Ee, şimdi on beş dakikası doldu. Bunları kavanozuma alacağım. Lahanalarımı kavanozuma alacağım. Ve yavaş yavaş turşumu kurmaya başlayacağım. Evet.
Hafif sulanacak siz tuzu atıp beklettiğiniz zaman. Elinizle iyice bastırın. Daha sonra üzerine bir tane tatlı kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Şöyle. Ve sirkemi döküyorum. Ağzını güzelce kapatıp şu şekilde ters çevireceğim. Bu ters çevirme işi diğer turşuları yapmaktan alışkanlık. Siz isterseniz ters çevirmeden de koyabilirsiniz. üç dört gün boyunca e, bugün ters şekilde duracak. Yarın dolabıma alacağım e, lahana turşumu. Dolabımda da üç dört gün boyunca kapağını açmadan normal düz şekilde bekleyecek. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Şöyle koyuyorum. Şimdi diğerini doldurmaya devam ediyorum. Aynı lokantalarda yediklerimiz gibi olacak. Lezzeti çok güzel. Kesinlikle balığın yanında, etin yanında ben çok seviyorum, çok yakıştırıyorum garnitür olarak. Salataların içerisine böyle birer kaşık, ikişer kaşık koyduğunuz zaman da gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha güzel videolarda buluşabilmek dileğiyle. Evet. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kadar limon tuzumu da ilave ediyorum. Ve sirkeli suyumu döküyorum. Evet. Şöyle ağzına gelecek kadar döküyorum ben. Kavanozumun kapağını sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Turşularım hazır. üç dört gün boyunca dolapta bekleteceğim. Daha sonra da açacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her zaman mutlu kalın. Daha güzel günlerde görüşebilmek ümidiyle. Hoşça kalın.